Evet arkadaşlar, hayırlısıyla harmana da başlattık. Bu çıkan yulafımız. Hiç ekim yapmadım bunu, sadece tarladaki ektiğimiz yulaf, geçen sene yulafı, üstüne yağmur yağdı. Ben üstüne koyu gübresi attım. Hiçbir kimyasal gübre kullanmadım. Geçen seneki yaptığım masraf bu sene hiç yapmadım. Geçen seneki kadar ürün aldım. Koyun gübresiyle sadece. Şu anda da arpaya girdi. Arpayı biçiyor. Bakalım arpadan ne çıkacak. Bizim bu arpaya da koyun gübresi atmıştım ben. Koyun gübresi tabii ki bedavaydı bize. Kimyasal gübreyi mecburen atamıyoruz. Çuvalı beş yüz T L olmuş ürenin. iki milyarlık gübre attık mı kışın ortasında sıçtık. İyi, geçen sene yaptığım masraf kadar, bundan bir yıl önce masraf yapmıştım. Bu kadar yulaf çıkmıştı. Bu sene hiçbir masraf yapmadık bakalım. Şimdi arpayı göreceğiz. Arpa ne kadar çıkacak? Bunlar bana ortalama üç ay idare eder. Sap da bol çıkıyor. Evet arkadaşlar. Arpamızla yulafımızı biçtik. Çıkan sonuç bu. Hiçbir masraf yapmadık bu sene. Bu seneki mazot fiyatları ve kimyasal gübre fiyatlarından dolayı biliyorsunuz zaten, ama gayet de iyi. Arpayı yaydım. Şey pardon, yulafı yaydım. Arpayı yaymadım. Yulaf her zamanki gibi geç kuruyor zaten. Onun için iki hafta bu şekilde bekleteceğiz yulafı.
Samanları da bağlatırız bir hafta sonra. Taşırız. İyi, güzel çıktı yine de. Bu seneki ürün bu kadar bile ben tahmin etmiyordum. Ama koyun gübresine yaymanın avantajı işte. Koyun gübresi çok iyi geliyor. Buralarda da çok fazla yılan olduğu için tabii ki fazla gezemesek iyi olur bu esnada. Şimdi koyunumuzu sağacağız. Ondan sonra babamdan çoban sopasını alırız. Evet arkadaşlar, geldik yine. <laughs> Koyunumuzu sağacağız. Garip. Garip de burada garibim. Hala daha iyi şu andaki vaziyeti. Koyunumuzu sağacağız tabii ki. He? Garip tospası burada. <laughs> Seviyorum bu kuzuyu. Öldürmesek iyidir. Şimdi bir güzel bunu sağalım ve kaç litre süt çıkacağını görelim. Evet. Gel bakalım. Gel buraya. Tamam kızım. Aferin kızıma. Tamam. Tamam. Dur. Dur. Bugün inat yapacak. Belli oldu. Tamam.
Evet arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi nerede şurada. iki litresini zaten görüyorsunuz. Çıkan sonuç bu. Yarıya kadar doldurduğuna göre şöyle göstereyim ben size. bir litre. En kötü ihtimal burada sekiz yüz gram süt var. Koyunumuz bu epey sütlü bir koyun. Şimdi otunu vereceğiz, suyunu tazeleyeceğiz. Ve gidip babamızdan sopayı alacağız. Lan! Koyna! Şerefsizler ya. Koyna! Çöt! Koyna size uyuzlar sizi. Koyna! Ne kodumun ya.
Evet arkadaşlar. Sazlıkların içine vurduk malı. Yine. Burada güzel ot var. Koyunlarımız akşam sefası, akşam serinliğinde yesinler. Anızlarda daha bir şey çıkmamış. Anızlarda fazla bir arpa yok. Zayıf koyunlar da ikiz kuzu emziriyorlar. Onun için zayıflar zaten. Koca koyunumuz yine seherin yolunu tutmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar. Sabah beş buçukta kalkmanın faydası işte. Görüyorsunuz küçük kuzular anaların yanında, bunların yarısı ölürdü yoksa beş buçukta kalkıp gelmesem buraya. Bunları tek tek ilgilenmedi mi hep yarısı ölürdü. İşte dört taneden seksen iki tane canlı, elli tane satılmış, yüz otuz tane dört yıl içinde yapmamın sebebi o. Kuzuları iyi takip edeceksin, koyunları. Yoksa hiç kaçar yolun yok. Yarısını öldürürsün. Merinos cinsi koyunlar da hoşuma gitmeye başladı. Bir tane Merinos koç almayı düşünüyorum artık. Çok kilolu oluyorlar. Sütleri çok az ama kiloları çok iyi.